Değerli öğretim elemanları, hepinize güzel günler diliyorum. Ben Tulga Albustanlıoğlu. Bugün yoklama listelerini öğrencilere imzalatacağımız, yani ıslak imzalı yoklama, yoklama listelerini nasıl kolaylıkla alacağız, onunla ilgili bir video göstermek istedim. Başkent Edu nokta T R ana sayfamıza gittikten sonra yine sağ tarafta yer alan akademik kısmına tıklıyoruz. Yine Başkent Y B S sistemine giriş yapıyoruz. Sistem açıldıktan sonra Başkent Üniversitesi'nin size verdiği e, giriş account'uyla birlikte şifrenizi yazıyorsunuz ve sisteme giriş yapıyoruz. Ee, yine akademisyen uygulamasına gideceksiniz. Dediğim gibi benim burada biraz daha fazla uygulama var. Siz akademisyen uygulamasına gittikten sonra ders işlemleri kısmına gidiyorsunuz. Yine genelde örnek olarak bunu veriyorum. G M S iki yüz on iki Genel Turizm. Bunun ben öğrencilere ıslak imzayla im-, imzalatacağım listesini almak istiyorum. Nasıl alacağım? Yine sağ taraftaki kısma gittikten sonra yoklama listesi diyorsunuz. Yoklama listesinin tipini seçin diyor. beş imzalı, on altı imzalı veya beş çarpı üç imzalı, o nasıl arzu ederseniz o şekilde geliyor. Örnek veriyorum. beş imzalıyı seçeyim diyorum ben. Bu şekilde bakın bana geldi. Buraya tabii bu buraya sadece haftalar, haftalar yani haftalık olarak gelecek. Örnek veriyorum işte on iki Şubat haftası, on iki Şubat haftasındaki dersimdeki imzalar, işte on dokuz Şubat haftasındaki imzalar, buralara tarihleri yazarak aşağıya imzaları attırmış olabilirsiniz. Ya da biraz önce söylediğimiz gibi yine yoklama listesi diyelim bu dersimizin. Bu sefer beş çarpı üç imzalı olsun diyorsunuz. Burada da özellikle ders üç saatse, yani üç saatlik bir derste ben her bir saatte imza alayım diyorsanız yine aynı şekilde yukarıya tarihi attıktan sonra her bir öğrencinin her bir saat için bu kısımda, yani şu üç kutucukta imzası olması gerekiyor. Yukarıda da tarihleri yazıyorsunuz. Bu şekilde de ıslak imzalı öğrencilere imzalatacağımız listeleri kolaylıkla almak mümkün. Hepinize iyi günler ve esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.